için. O yüzden hani 0-1 0 bir yerden başlamak yerine temelim olduğu için biraz daha rahat geçti benim için son sene.
Şurada bilgi yarışması bilgi bak. Gebeyken çocuk neler biliyor neler.
Tabii ki ama sistemli ve planlı bir çalışma yaptım bunun için.
Dünyaya koy dünyayı.
Son sene
Sen hınzırlık düşünüyorsun.
Çok mu test çözdün?
Hınzırlık.
çok test çözdüm fakat böyle hani manyaklık derecesinde başka hiçbir şey yapmayacak, başka bir şeye zaman ayırmayacak şekilde değil. Gayet onun dışında da sosyal aktiviteler yapıyordum. Ben çok spor yapmayı çok seven bir insanım. Futbol oynamayı, basketbol oynamayı vesaire çok severim.
Ve vallahi yanlışlıkla sıçtım ya.
O aktiviteleri devam ettirerek,
Dede hadi ya.
Israr etme.
arkadaşlarımla da aktiviteleri devam ettirerek yoğun bir çalışma temposuna girdim son sene.
Git orada televizyona bak. Survivor'a bak değil mi? Survivor'a bak.
Tamam,
Başarılı da oldum.
Evet,
TKT 10 nerede?
Hayır, hayır.
karşılığını aldın.
Evet.
Ciddi bir derece yaptın. Yürekten tebrik ediyorum tekrar ben.
Çok teşekkür ederim.
Berk, peki birazdan 5 milyonluk soru açılacak.
KT 10 nerede?
Hı hı.
Nasıl bir soru bekliyorsun?
Yani daha önceki yarışmalardan bakıp analiz ettiğim kadarıyla biraz daha yarışmacıyı yoruma ve düşünmeye teşvik edecek, uzun süre düşündürebilecek ve arada bırakacak, muallakta kalacağım bir soru düşünüyorum.
Hadi ya. Dede ne yaptım ki?
Muhtemelen yani diğer yarışmalara baktığımızda tarih ve coğrafyadan geliyor genelde sorular. Yine o konulardan geleceğini düşünüyorum.
Dede.
Bakalım.
Peki bu süre zarfında biraz bakındın mı, çalıştın mı?
Okumaya götür bak.
Şöyle, daha tarih ve coğrafya alanından geleceğini düşündüğüm için o konularda bilgi tazelemesi yaptım diyelim.
Dede ne olur dede onu ben de gideyim ya. Ah.
Ekstra bir çalışmam olmadı bu konuda.
Dede. Dede ne olur.
Zaten üniversitede yoğun olarak çalışıyoruz. Ona ekstra bir zaman ayırmadım ama bilgi
Dede. Ya.
Israr etme.
tazelemesi yaptım.
Israr etme. Hiç.
Eski bilgileri hatırlamak.
Şu konularda biraz oraya bakmam gerekir diye düşündüğün konular oldu mu?
Israr faydası yok. Böğür. Köpek gibi böğür orada.
Düşündüğüm konular oldu. Biraz baktım ama dediğim gibi zaten ben hani bilmediğim konularda detaylı bilgi almayı, araştırma yapmayı seven bir insan olduğum için hoşuma gitti bu da. O konularda da araştırma yaptım. O konularda da kendime bilgi kattım. O şekilde oldu.
Dede hadi.
Peki buraya gelirken, buraya tırmanırken doğru cevapladığın soruları hatırlıyor musun?
Dede vallahi dede hiç ses çıkarmayacağım. Hiç ses çıkarmayacağım. Allah belamı versin ki.
Hatırlıyorum.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki hiç şey yapmayacağım.
O haklarını kaybettin.
Hiçbir şey yapmayacağım ya.
Sırasını sayamam ama doğru hatırlıyorum.
Sıçıncaya kadar uğraştın.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Sorular olduğunu.
Evet.
Allah belamı versin ki ya.
Periyodik cetvel deyince katıldın.
Kur'an-ı Kerim çarpsın ya.
Bir
Periyodik cetvel
Hiçbir şey
tabak.
demiştim.
yapmayacağım
Evet.
2 saniye
ya.
Dolayısıyla bir tabak bok vardı.
içerisinde cevap verdin. Sanırım 8. cevap
Utanmayın lazım.
Dede vallahi yanlışlıkla
verdiğin soruydu galiba.
Doğrudur.
9.
sıçtım ya.
soruydu.
Evet, 9.
Yani bir şey olmaz.
soruydu sanırım.
8 Abdülmecit sorusuydu.
Dangalak sen bırak mısın?
8 Abdülmecit sorusuydu. 9 periyodik tabloydu.
Bırak var yapalım onu.
Hadi be.
10
Hadi be.
10 bayrak mıydı?
Vallahi işkence.
Israr yok. Yok.
Yok ısrar.
Ses çıkarmayacağım
ya da
Bayrak sorusu.
dede ya.
hayır,
Israr yok.
Hiç ses çıkarmayacağım.
9 bayraktı. 9 bayraktı.
Israr yok.
Olmuyor.
10 periyodik tabloydu. 11 İkinci Dünya Savaşı'na hangi ülke katılmamıştır
Olmuyor.
Kaldı olsa ben bir şey bakıyorum burada.
sorusuydu. 12 de zaten
Bravo. İspanya dedin.
Tamam da gideyim
Doğru cevap verdin.
aynen İspanya demiştim.
ya. Gideyim siktir olup
12.
12.
gideyim. O
soruda zaten
İlk meclis
zaman siktir olup gideyim.
ilk mecliste hangi
Siktir git. Git orada otur aşağı.
milletvekilleri şehirler.
Ama telefon ver de gideyim.
milletvekilliği şeyini doğru eşleştirmiştir o da.
Yarışmaya bak, yarışmaya bak.
Aynen.
Yarışmaya bak.
Periyodik tablo şöyle.
Kapat, kapat mevzuyu.
Periyodik tabloya ben çok ilgi duyuyordum.
Allah'ım öldürdüm ya.
Çünkü yani garip duruyor açıkçası. Hani bir sürü element.
<laughs> Garip durduğu için genelde öğrenciler çok ilgi duymaz ve onu ezberlemek çok zor gelir.
Evet.
Fakat sen hobi haline getirmişsin
Her gün her gün aynı soru
Evet.
periyodik tabloyu.
çıkıyor ya.
Ben aslında tarihini falan merak ettim kimya anlatıldığı zaman.
Dede ne oldu, ne yaptın? Dün gece ne yaptın dede?
Hani çünkü şey değil.
Sıçtı.
Geleneksel bir tablo değil.
Donuyor sıçtı. Sen yaptın.
Geleneksel bir tabloda baştan yukarıdan doldurmaya başlarsınız ve aynı satır sayısı,
Dede tuttuğum zannediyor şu. Ondan değil ya.
Adam
aynı
Vallahi ondan değil ya.
götüne haber olmaz mı?
sıra sayısıyla devam eder.
Ha?
Ama periyodik tablo böyle eğreti duruyor.
Adam götüne haber olmaz mı? Tamam bak.
İki tane aşağıda farklı
Nasıl götüne
Hadi be.
sıra.
sahip çıkmaz sen?
Yani o bir şablona oturtulmak istenmiş ama başarılamamış gibi bir görüntü var.
Hadi be ya.
Ben de merak ettim hani bunun şablonu neden acaba bu şekilde?
Hadi be. Hadi be dede. Bir tane ver be.
Hani daha düzgün bir tablo yapamazlar mıydı?
Bir tane ver be ya.
Ne amaçla böyle bir tablo yaptılar?
Bir tane ver ya.
Hayır.
Yavaş yavaş incelemeye başladım.
Siktir olup gideceğim ya.
İşte elementlerin özelliklerine göre
Defol git.
Ama telefon verip de gideyim.
sıralandığını, hangi periyotta, hangi sırada hangi elementlerin
Verme. Bitti bitti o iş bitti. Unut.
Hadi be.
Unut.
bulunduğunu vesaire ezberlemeye başladım.
Telefonumda yok artık yok. Al sen turşu telefonu turşu.
Hoşuma gidiyordu farklı elementlerin farklı özelliklerini görmek.
Turşu.
Bundan dolayı da zorlanmamıştım soruyu cevaplarken.
Bak turşu telefonu al al.
Fiziği zaten çok meraklıydın. Onun üzerine astronomi de öğrenmişsin.
Evet,
Dede telefon verip de
Matematiği zaten seviyorsun.
evet.
Tarih bilgisini de gördük.
siktir olup gideyim ya. Hadi ya.
Kimya da var.
Hadi ya.
Periyodik tablo.
Dede dün akşam ne yaptım ya?
Tebrik ediyorum belki.
Dün akşam ne yaptım dede?
Çok teşekkür ederim.
Acaba şimdi ne olacak?
Evet, ben de çok meraklıyım.
Ha?
Hazır mısın soruya?
Babaanne gidiyordun.
Hazırım.
Nereye?
Evet, sevgili seyirciler, değerli konuklar, 5 milyon lira değerindeki 13.
Gideceğim ben dedi.
sorumuz geliyor.
Ya duvara vurduğumdan şey dedi onu ya. Hadi ya. Hadi ver de gideyim. Ver de gideyim.
Sus.
Sus!
Yarışmaya bakıyor sus.
Konuşma.
İrem gelsene sen şuraya be.
Sus.
Bakara suresinde kendilerine bıldırcın eti ve kudret helvası verilmesine rağmen İsrailoğullarının biz bir çeşit yemeğe asla katlanamayız diye isyan edip Hazreti Musa'dan Rabbine dua et de versin diyerek istedikleri arasında hangisi yoktur? A. Mercimek. B. Soğan.
Bu ne ya?
C. Nohut.
Soğan.
D. Sarımsak.
Sarımsak.
Şimdi Kur'an'ı okudum baştan sona. Fakat tabii Bakara suresi en uzun sure. Dolayısıyla tam yani Bakara suresinde tamamını hatırlamıyorum tabii ki. Bu bildiğim bir soru değil tam olarak, net olarak cevabını bildiğim bir soru değildi.
Sarımsaktır.
Biraz mantık yürütmeye çalışacağım şıklardan. Tekrar okuyayım soruyu.
Bence sarımsak.
Tabii ki.
Şimdi İstedikleri arasında hangisi yoktur?
Sarımsak.
Yani buradaki şıklardan 3 tanesini istemişler, bir tanesini istememişler.
Aynen, üç tanesini istemişler.
Sarımsak istemezler.
Biz bir çeşit yemeğe asla katlanamayız diye isyan edip Hazreti Musa'dan Rabbine dua et de versin diyerek istedikleri arasında hangisi yoktur? Anladığım kadarıyla
Sarımsak.
İsrailoğullarına bıldırcın eti ve kudret helvası veriliyor. Fakat onlar da diyor ki bir çeşit yemek, yani bir çeşit yemek olmaz, bir çeşit daha yemek isteyecekler ya da işte birkaç tane.
Ya sen şuraya geçsene.
Bunlardan üçünü istiyorlar, bir tanesini istemiyorlar, bir tanesini söylemiyorlar.
Evet, tam olarak doğru anlattım ben.
Şimdi tamam. Şimdi bıldırcın eti ve kudret helvası, bunların yani mantıken bunların içinde bulunan bir şeyi tekrar isteme olasılıkları düşük diye düşünüyorum. Bıldırcın eti, hani bıldırcın etinin içinde başka yemek yaptığınız zaman ne koyarsınız bilmiyorum ne koymuşlar diye de bıldırcın eti bir et gibi duruyor. Tamam, o bir öğün diyelim. Kudret helvasında yine içeriğine bilmiyorum ama muhtemelen işte tatlı ve bu dördünün de bulunmadığı bir şey muhtemelen kudret helvası. Bıldırcın eti tarafından
Dün akşam bir şey yapmadım ki.
Lan yarışmaya bakıyorum ben.
bakacak olursam
Gene.
Yürü.
Israr etme.
o şeyi de düşünüyorum.
Ya telefon verdi gideyim ya.
Israr etme, yok.
O coğrafyayı
Kendi telefonu,
Yok.
da düşünüyorum
kendi telefonu.
Hayır.
aslında.
Mor telefon nerede?
Hayır vermiyorum. Yok yok, bitti o iş.
Mercimek,
Vermiyoruz.
Mor telefon nerede?
Bitti.
ikisi kuru bakliyat.
Neresi bitti ya?
Telefon sana yasak, yasak.
İsrailoğullarının aslında hani tek çeşit yemeği beğenmeyip ekstra bir istek var Hazreti Musa'dan.
Unut.
Yani aslında şunu sormaya çalışıyorum. Bu olay İsrailoğullarının Firavun'un zulmünden Musa peygamber tarafından kurtarılmadan önce mi sonra mı olmuştur sence?
Bence sonra olmuştur. Çünkü Firavun'dan kurtarılmadan önce olsaydı Hazreti Musa'dan bir talep olmazdı diye düşünüyorum. Hani Rabbine dua et de versin diye.
Evet, evet.
Çünkü belli ki Hazreti Musa Firavun'dan kurtarmış ve ondan sonra hani Hazreti Musa ile baş başa kaldıkları bir
Telefon yok sana.
Bravo.
zamanda Rabbine dua et de versin, hani Hazreti Musa'dan Allah'la bir aracı olmasını bekliyorlar bu yemeğe ulaşabilmek için, yani iki çeşit en az yemek olması için. Şimdi Açıkçası şıklara baktığım zaman mercimek ve nohut ikisi de kuru bakliyat, ikisi de istenebilir. Diğerlerine çünkü diğer yemeklerde yok gerçekten. Soğan ve sarımsak, soğan ve sarımsağa baktığım zaman da şimdi sarımsakla soğan da aslında tek başına yenebilecek.